BasitBiOyun'dan herkese merhaba. Çaykur Rizespor Fenerbahçe karşılaşması çok ilginç bir karşılaşma oldu. Bugün Fenerbahçe öyle bir oyun oynadı ki sadece iki sıfırdan beş ikiye çeviren bir takım izlemedik. Aynı zamanda hem şu ana kadar Tedesco'nun yönetiminde Fenerbahçe'nin oynadığı oyuna dair hem de haftaya Galatasaray derbisinde oynayabileceği oyuna dair çok önemli mesajlar aldık. Tek tek bunların hepsini incelemeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Evet, Fenerbahçe beklenen bir on bir ile sahaya çıktı açıkçası. Sağ bekte Mert oynayacaktı. Zaten başka bir alternatif yoktu Semedo olmadığından dolayı. Sol bekte de ya Archie ya Levent'i tercih edebilirdi hoca. Avrupa listesinde sadece Archie Brown olduğu için ve Ferencvaros maçını düşünerek çok büyük ihtimalle o yüzden Levent'i tercih etti. Zaten tercih itibariyle de daha çok Levent'i kullandığını görüyoruz. Levent'i kullanmak istediğini görüyoruz hocanın ki kadroya da bence Levent'i iyi entegre etmiş durumda hoca. Dolayısıyla Levent'le ilk on bire başladı. Orta sahada zaten Fred, İsmail ikilisinden başka bir alternatif yoktu Fenerbahçe'nin. İleride de Kerem Nene ikilisini bozmak istemiyor hoca. Forvet'te Duran'ı açıkçası izlemeyi bekliyordum. Çünkü haftaya Galatasaray karşılaşması var. Muhtemelen Ferencvaros maçında En-Nesyri'yi oynatıp yine Galatasaray karşılaşmasında ilk on bir Duran'ı başlatacaktır hoca diye düşünüyorum. Dolayısıyla beklenti dışında bir ilk on bir yoktu Fenerbahçe'de. Bu ilk on birin de zaten özelliği daha çok oyunu kontrol edebilmesi, paslarla özellikle maçı rakip sahaya yıkması. Fenerbahçe yine benzer şekilde maça başladı aslında. Yani başlamak istedi daha doğrusu bu ilk on birle. Hocanın verdiği mesaj buydu diyebiliriz ilk on bir. Maç başlar başlamaz tabii hocanın planının pek tutmadığını da gördük. Çünkü Çaykur Rizespor biraz aşırı motive bir şekilde maça başladı açıkçası. Ve hem futbolcular hem tribün hem hoca inanılmaz bir şekilde hazırlandıklarını gösterdiler karşılaşmaya ve Fenerbahçe o ilk dalgaya karşı koymakta zorlandı ve hemen sonucunda da daha yani soyunma odasında neredeyse Fenerbahçe golü yedi ve altıncı dakikada Ali Sowe'un golüyle Çaykur Rizespor bir sıfır öne geçti. Tabii bu dakikadan sonra Fenerbahçe'nin biraz daha oyunu kontrol etmesini bekleyebilirdik açıkçası. Tabii ilk golü yedikten sonra Fenerbahçe'nin maçın momentumunu kendi lehine çevirmesini bekliyorduk ama böyle bir şey olmadı. Rizespor yine aynı motivasyonla oynamaya devam etti. Fenerbahçeli oyuncular biraz açıkçası afallamış gibiydi yani. Dolayısıyla da böyle istekleri, tempoyu bir türlü oturtamadılar. on altıncı dakikada da Laçi inanılmaz bir frikikle gol attı. Hatta e, spiker en son Jonjo Shelvey'nin gol attığını söyledi Çaykur Rizespor'da frikikten ki kaç yıl oldu açıkçası bilmiyorum. Shelvey herhalde iki üç yıl olmuştur yani Rizespor e, gol atalı. Yine tabi bu tür olaylar genelde biliyorsunuz Fenerbahçe'nin başına gelir. Yine öyle bir şey oldu. Fenerbahçe frikikten ikinci golü yedi. E, frikik pozisyonuyla ilgili değerlendirmeyi hakemi değerlendirirken konuşacağım. O yüzden şu an pozisyonla alakalı yorum yapmıyorum.
Maçın devamı ile ilgili konuşacağım yani şu anda o, o dakikadan itibaren. Neden konuşmadı demeyin. Hakem kısmı var videoda, orada bahsedeceğim. Maçtaki pozisyonlardan kendi görüşümü anlatacağım. O yüzden şimdilik bir şey söylemiyorum. Çok güzel bir frikik golüyle iki sıfır öne geçti Rizespor. Evet, bu dakikadan sonra artık maçın bütün kontrolü doğal olarak Fenerbahçe'ye geçti diyebiliriz. Rizespor o yüksek motivasyonu bir türlü devam ettiremedi ikinci golden sonra. Halbuki sakin oynayabilseler veya işte iyi yerleşebilseler savunmaya Fenerbahçe oldukça zorlayabilirdi açıkçası Rizespor ki iki sıfır üstünlüğü de ele geçirdi. Yani maçı kazanabilme ihtimalini çok yükseltmişti açıkçası Rizespor. En azından bir puan alabilirdi yani sakin olsaydı. Ama dediğim gibi işte bu aşırı motivasyon bazen sizi kötü duruma düşürür. Bunun bir örneğini hatta Beşiktaş-Fenerbahçe karşılaşmasında da gördük diyebiliriz. Hatırlarsanız oradan da e, Orkun biraz fazla motive olduğu için belki de hani hiç yapmayacağı bir müdahale yapmış ve takımını on kişi bırakmıştı. Sonrasında da Beşiktaş çok zorlandı Fenerbahçe'ye direnmekte. Benzer bir durum burada da oldu bence ama burada bireysel değil takımsal bir aşırı motivasyon durumu vardı. Çok aşırı motive olunca Rizesporlu oyuncular ve özellikle teknik heyette o sakinliği koruyamayınca futbolda sizi cezalandırırlar. Gerçi Fenerbahçe ilk yarıda Rizespor'u cezalandıramadı. Yani gol beklentisine baktığımızda Rize'nin sıfır nokta sekiz, Fenerbahçe'nin sıfır nokta dokuz gol beklentisi var ki Fenerbahçe on beş şut atarak bu gol beklentisine ulaşabilmiş. Yani maçın kontrolünü ele geçirdi Fenerbahçe iki sıfırdan sonra ama net pozisyon üretmekte açıkçası biraz zorlandı. Rizespor fena kapanmadı dediğim gibi. Ama işte o yüksek motivasyon bir süre sonra aslında sizi yorar yani fizyolojik olarak yorulmanıza yol açabilir aşırı motivasyon. Biraz sanki oldu. İkinci yarıya başlarken öyle bir hissiyat vardı. Yani sanki Fenerbahçe böyle bu maçı bir tane atsa alır hissiyatı gelmişti, geliyordu yavaş yavaş. İkinci yarının başında da golü buldu Fenerbahçe. Rizespor kalecisi Fofana o ana kadar, o talihsiz ana kadar çok iyi futbol oynuyordu aslında. Ama garip bir şey oldu yani böyle e, eskiden bizim bilgisayarda oynadığımız bir oyun vardı. Böyle topa vururduk, sektirdik, yukarı doğru inerdi, pıt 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 çarpar dönerdi aşağıya falan. Adını unuttum şimdi oyunun. Ona benzedi biraz yani. Vurdu, sekti, kaleciden sekti, direkten sekti. Bir de gitti Asensio'nun önüne düştü top. Asensio da tabii hayatının en kolay golünü attı muhtemelen. Yani bomboş sadece vurdu topa. Ve e, maçın kırılma anı aslında bu andı bence. Çünkü devamında Fenerbahçe artık bir kere o kilidi kırdığı için ve doğal olarak da dalga dalga akın akın gelecekti. Hemen peşine de elli sekizinci dakikada e, Nene çok güzel ortaladı. Talisca da bomboş kafa vurdu. Yani böyle bir savunma olamaz yani. Rizespor'da enteresan bir savunma e, oluşumu, bir çizgisi, bir e, olayı vardı yani. Savunma da diyemiyorum ben buna. Bomboş kafayı vurdu Talisca. Çok da güzel net bir kafa vuruşu vurdu yerden sektirerek ve Fenerbahçe'ye beraberliği getirdi. Zaten artık bütün momentum döndü ve maç daha altmışıncı dakikaya gelmeden tekrar sıfır sıfıra gelmiş oldu aslında, yani iki iki olarak ve orada otuz küsür dakikalıkta ayrı bir maç tekrar başladı. Tabii maç iki iki olduktan sonra Fenerbahçe üçüncü golü de hızlı bir şekilde bulmak istedi doğal olarak yani. E, Rizespor belki direnebilirdi buna ama Laçi'nin saçma sapan bir hareketinden dolayı ikinci sarı kartı görmesi ve kırmızı kart sonucu takımını on kişi bırakması iyice gardını düşürdü açıkçası Çaykur Rizespor'un. Yani bu tür pozisyonlarda ben bu futbolcuları anlamakta bazen zorlanıyorum. Yani şu faulü mesela niye yapar bir oyuncu anlayamadım. Tamam, rakibin atağını kesmek istiyorsun, anlıyorum, kontra atağa çıkıyor rakip ama sarı kartın var yani. Bir kişi daha belki yetişir o adama. En azından öyle düşünmelisin. Hani iki iki iken skor, dakika o kadar kritikken o faul yapmaya bence hiç gerek yok. İtiraz falan ediyorlar. Hatta Rizespor sanırım e, çok bakamadım ama bir, bir işte süpürge resmi <laughs> paylaşmış, ne anlatmak istediler bilmiyorum ama ya bu da artık bir klasik oldu. Haklı olsun, haksız olsun. Hani öne geçtikten sonra geriye düşen takımlar veya kırmızı kart gören her takım niyeyse bunu yapmaya başladı yani ligde. Neyse yani lüzumsuz bir kırmızı kart açıkçası ikinci sarıdan ve Fenerbahçe artık bu maçı neredeyse kazanacağı kesinleşmiş bir şekilde maça devam etti. Asensio sahneye çıktı. Çok enteresan bir vuruş yaptı Asensio yani uzak mesafe sektirerek vurdu topa. Şansına sekip girdiyse artık ona bir şey diyemiyoruz ki yani yüzde doksan öyledir. Yok eğer yani o topu yere vurdurup öyle bir şey attıysa yani Nobel ödülü falan verilmesi lazım. Hani onu düşünerek öyle bir şey yapmış olamaz herhalde. Yani yaptıysa eğer adamın I Q'su yüz elli falan olmalı yani bu işi yapan. E, hiç sanmıyorum ama dediğim gibi hani çünkü bir iki öyle tweet falan gördüm yani. Se- bilerek sektirmiş olabilir mi falan gibisinden. Hiç zannetmiyorum. Sekti bence, şansa girdi ama öyle bir yere gitti ki top yani kurtarması çıkarması imkansız neredeyse. Ve Fenerbahçe üç iki öne geçti. Zaten o dakikadan sonra hani geri dönüşü de yaptı ve biraz daha rahatladı Sarı lacivertliler. Bir de Rizespor'un da sonradan yani üç ikiden sonra hiç kalesine gelmesine de müsaade etmedi Fenerbahçe ve dördü beşi de aradı ve bu golleri de buldu. Bir anda hızlı atağa çıktı Fenerbahçe Rizespor atak geliştirmeye çalışırken Nene çok güzel bıraktı En-Nesyri'nin önüne. En-Nesyri de net güzel bir bitirişle skoru dört iki yaptı. Maçın bitmesine beş altı dakika kala yani uzatma ile birlikte sayıyorum. seksen sekizde Archie Brown tek başına aldı götürdü Asensio'nun pasıyla ve yine o da güzel bir vuruşla soldan topu ağlara gönderdi. Hem kendisine moral oldu bu gol Archie Brown için hem de hani maçın çok daha rahat bitmesini sağladı Fenerbahçe adına. En-Nesyri'nin de yine gol atması hem kendi moralini düzeltmesi açısından iyi oldu. Hem de üç ikiden sonra dört iki yapan gol artık hani bütün umutlarını bitirir yani rakibin ki bu anlamda çok kritikti. Çünkü dün e, aynı şekilde Gençler Birliği on kişi kaldı. Galatasaray üç iki öndeydi. üç bir öndeydi hatta. Gençler Birliği daha sonra üç iki yaptı ve üç üçü de bulmak için Galatasaray karşısında baskı kurabildi.
Gençler Birliği. Bugün Fenerbahçe Çaykur Rizespor'un kendisine bu şekilde baskı kurmasına hiç müsaade etmedi. Dolayısıyla o maçla bu maç arasında da iki takımın rakip on kişi kaldıktan sonraki ve üstünlüğü ele geçirdikten sonraki performansları anlamında bir ayrışma, bir farklılaşma gördüm. Evet, bireysel performanslardan ve hakem performansından da biraz bahsedip videoyu kapatacağız. Bireysel performanslarda tabii ki doğal olarak maçın yıldızından başlayacağız ki o da Asensio. Asensio ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu zaten geldiğinden beri sürekli gösteriyor Fenerbahçe adına. Sezonun kesinlikle en iyi ve en büyük transferi diyebiliriz şu ana kadar yani. Fenerbahçe'nin hücumunu baştan aşağı değiştirdi. Her geçen gün fizik formu da daha iyi oturduğundan dolayı çok daha iyi oynuyor. Çok daha kontrollü oynuyor. Ne yaptığını zaten çok iyi bilen ve I Q'su da çok yüksek bir oyuncu. Yani futbol I Q'su da çok yüksek bir oyuncu. Dolayısıyla da Fenerbahçe'nin bütün hücumlarını idare ediyor, yönetiyor, dağıtıyor, topluyor. Hem gol atıyor hem asist yapıyor ve Fenerbahçe'nin bu yılki performansının iyi olmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi Asensio diyebiliriz. Bu maçta da Fenerbahçe'yi kurtardı diyebiliriz yani. Asensio hem oyunun ritmini yönetiyor hem ceza sahası çevresinde çok etkili, hem gol hem asist yapıyor. Dolayısıyla da bulunmaz bir nimet açıkçası. Çok iyi bir oyuncu. on numarada da çok iyi performans sergiliyor. Bu maçın da tartışılmaz şekilde bence yıldızıydı. Onun dışında ben bugün Nene'yi de çok beğendim. Nene otuz dokuzda otuz üç pas isabetiyle oynamış. dört kilit pası var Nene'nin ki bu da yani çok önemli bir istatistik bir kanat oyuncusu için. İki de asist yaptı. Hem Talisca'ya hem de En-Nesyri'ye çok güzel asistler yaptı. Birisi ortayla birisi pasla. E, Asensio ile beraber maçın en iyi iki oyuncusundan biriydi Fenerbahçe'de Nene. O da son haftalarda performansını gittikçe artırdı. Hem oyun anlamında daha iyi oynuyor. Temposunu da ayarlamayı çok iyi başarmaya başladı. Bir de üzerine sürekli gol ve asist katkısı veriyor ki yani bir kanat oyuncusu için bunları yapmak çok önemlidir. Yani hem özgüveni açısından hem de takım açısından çok kritik. Nene bunların hepsini çok iyi yapmaya başladı son zamanlarda. Bu maçta da çok iyi bir oyun sergiledi. E, onun dışında hani En-Nesyri, Archie Brown, Talisca bunlar hep sonradan girip gol atan oyuncular. Bu biraz da hocanın aslında takımı ne kadar iyi hazırladığını gösteriyor. E, bütün oyuncular girip mutlaka katkı vermeye çalışıyorlar ve genelde sonradan giren oyunculardan da katkı alıyor Fenerbahçe. Bu çok önemli bir detay bir takım için. Yani sadece ilk on bir başlattığınız oyunculardan beklenti içine girerseniz çok büyük hayal kırıklığı yaşayabiliyorsunuz. Fenerbahçe şu anda o on dört on beş kişilik e, giren çıkanın birbirini aratmadığı ve herkesin aynı ritimde oynayabildiği kadroyu yavaş yavaş oluşturuyor gibi görüyorum ben. Bu anlamda da yine hocayı tebrik etmek istiyorum. Geldiğinde biliyorsunuz hani daha henüz maça bile çıkmadan neredeyse adamı asan kesen gönderenlerle doluydu ortalık. Yaptığım analizlerde, videolarda dedim ki yani durun, şu adam bir dursun, bir şeyler yapsın yani. Ondan sonra izleyelim dedim.
Nitekim görüyoruz ki e, boş adam değilmiş yani bu adam da. Bir şeyler yapıyor. Açıyorum sosyal medyayı. Yani on kişiden on beşi bu gitsin, bu kim, işte bu Fener'in hocası değil falan filan. O gelsin, bu gitsin. Abi bir durun, bir sakin olun ya, adam gelsin bir takımı bir tanısın, oturtsun. Hani çok karışık dönemde geldi. Yani bu kadar mı, hani çok mu bu kadar hakimsiniz yani futbola, her şeyi biliyorsunuz da bu adamın olmayacağını düşünüyorsunuz yani. Anlatamıyoruz, anlatamadık. İşte ancak böyle sonuçlar gelince, bir şeyler iyi gidince millet diyor ki ha tamam işte kalsın. Şimdi de işte adama Fatih Sultan Mehmet editleri falan yapıyorlar. Yani şu toksik futbol ortamı beni rahatsız ediyor gerçekten. Yani bir durun izleyin yani. Olmayacaksa yine olmayacak. Hani sonuçta böyle bir enteresan bir psikolojisi var yani bizim futbol iklimimizin. Biraz anlayabiliyorum Fenerbahçe tarafını bu işin. Çünkü hani Fenerbahçe taraftarlar gerçekten çok üzgünler, sıkkınlar, bıkkınlar ve yılgınlar. Artık şampiyon olmak istiyorlar yani ve bunu bir an önce olmasını istiyorlar. Ama işte Fenerbahçe'nin şampiyon olamama nedenlerinden bir tanesi de bu. Hemen anlık olsun, her şey bir anda olsun içgüdüsüyle hareket edildiği için zaten birçok şey olmuyor. Futbol öyle yani diyoruz yani anların oyunudur diyoruz. Ama işte o anlara getirebilmek için de bir sürü planlama yapmanız lazım. O işin taktik, teknik ve maddi manevi öncesini iyi planlamanız ve kurgulamanız gerekiyor. Fenerbahçe'de son zamanlarda bu hiç olmuyordu. Ama şimdi yeni gelen yönetimle birlikte biraz da şansına belki hani bu hocayla birlikte Fenerbahçe sakince bir şeyleri kurguluyor, uygulamaya çalışıyor, uyguluyor, geliştiriyor. Bu şampiyonluğun, şampiyonluğa giden yolun en önemli anahtarlarından bir tanesidir futbolda. Bu acelecilikle Fenerbahçe'nin şampiyon olma şansı yoktu zaten. Şimdi o aceleciliği bıraktı. Daha planlı, daha programlı, daha sakin bir sistem izliyor Fenerbahçe. Bu işte şampiyonluk şansını doğuruyor ve bu biraz da futbolun şansının da size dönmesini sağlıyor aslında ki görüyoruz artık son zamanlarda normalde hiç olmayacak olumlu olaylar Fenerbahçe'de olmaya başladı. Bence bunun bir sebebi de Fenerbahçe'nin dediğim gibi planlı programlı bir şekilde hareket etmeye çalışması. Peki hakemi de değerlendireceğim şimdi. <laughs> Ee, <laughs> Galatasaray maçı için Genç, Galatasaray Gençler Birliği maçı için short sattım. Orada hemen millet birbirine girmiş. Abi işte hakemi konuşunca olay oluyor. Şimdi bu maçta hakemi konuşacağım. Yine birileri muhtemelen kızacak bana ama ben yine hani gördüğümü, fikrimi söyleyeceğim açıkçası. Şimdi Rize'nin ilk golünde Fred'e faul olduğuna dair itirazlar, işte pozisyonlar vesaire görüyorum. E, faul var bence, onu söyleyeyim. Ama böyle o kadar da basit düşmesi gerekir mi Fred'in? Bence gerekmez. Yani hakem bu faulü çalmadı diye hakeme linç etmeye gerek yok açıkçası bence. Çünkü benzer bir sürü pozisyon oluyor bir maçın içerisinde. Bazen çalıyorlar, bazen çalmıyorlar. Belki çalabilirdi o anda ve durdurabilirdi hakem maçı ki o zaman Alternatif bir evrende başka bir tür maç izleyebilirdik. Ama çalmadı diye de hakemi linçleyecek bir durum olduğunu düşünmüyorum. Ama fikrim şu, burada faul var bence Fred'e yapılan. Çünkü hani bir engelleme var, yüze doğru giden bir el var. Vuruyor mu yüze derseniz benim gördüğüm kadarıyla yüze vurmuyor doğrudan. Hani sanki şu bölgeye geliyormuş gibi gördüm ben daha çok maç içerisinde. Ama yani Fred de kardeşim sen orta saha oyuncusun yani sen kendini bu kadar rahat bırakamazsın ya. Yani bırakmamalısın ki tehlikeli bir bölgedesin bir de. Orada yapılacak bir top kaybının sana ciddi anlamda gol tehlikesi olarak döneceğini biliyorsun yani. Bırakmamalısın kendini bence. Ben öyle düşünüyorum. Ama pozisyon bence faul. Onu da söyleyeyim. Şimdi geçelim Rize'nin ikinci golüne. Burada da Fred'in işte elle vurduğunu söyledi hakem. Ben buna da katılmıyorum. Yani o pozisyonda Fred'in eline geldiğini düşünmüyorum topun. Yayıncı kuruluş sağ olsun bize tost makinesiyle izlettiği için görüntüleri e, pek net bir yorum yapamıyoruz yani. Buradan onlara da <laughs> selamlar. Sene olmuş iki bin yirmi beş. Ben şurada video çekerken bile dört K video çekebiliyorum evde telefonla. Bilmem kaç yüz bin tane kamerayla hala böyle çamur gibi görüntü izletiyorlar bize. Düzgün izletseler biz de anlayacağız hani ne olduğunu ama görebildiğimiz kadarıyla ne yazık ki yorum yapmaya çalışıyoruz. Neyse durduk yere şimdi onları da sallamayalım. Ama dediğim gibi yani benim gördüğüm kadarıyla pozisyonda el yok. Yani Fred'in kolun üst kısmına sanki omzuna çarpıyor gibi görüyorum ben izlediğimde tekrarı. Dolayısıyla bence o pozisyonda da el yoktu. Frikik kararı yanlış bence. Tabii o frikikin gol olması da yine sadece belki Fenerbahçe'nin başına gelebilecek olaylardan bir tanesiydi. Bu pozisyonu da o şekilde söyleyeyim. E bir de Laçin'in kırmızı kartı var. Yani zaten az evvel söyledim. Bence o doğru bir kart. Yani ikinci sarıdan atılması gerekiyordu. İki sarısı da doğru Laçin'in. E, ikinci sarıda özellikle yani çok lüzumsuz bir hareket. Dediğim gibi boşu boşuna yani tehlike oluşturma potansiyeli var, doğru. Yani sarı kart olmasa aslında yaptığı faul doğru. Ama sarı kart olan bir oyuncu için çok gereksiz ve lüzumsuz bir hareket. İşte sonucunda da takımın on kişi bırakıyorsun. Rakip zaten iki iki yapmış. Üstüne geliyor. Zaten aranızda çok büyük kalite farkı var. Kadro farkı var. Bir de sen takımını on kişi bırakınca zaten hani tek kanatla uçmaya çalışan kuşun öbür kanadında bir nevi kırmış oldun yani. E sonrasında Fenerbahçe daha rahat bir şekilde geri dönebildi. Hani belki on bir on bir oynasa yine geri dönerdi Fenerbahçe ama çok daha zorlanırdı belki de yani. Söyleyeceğim pozisyonlar bunlar. Onun dışında ufak tefek işte basmalar, sarı kartlar, çekmeler, itmeler falan oldu. Onları çok fazla yorumlamak istemiyorum yani. Çünkü hani maçın gidişatına doğrudan etki eden pozisyonlar olduğunu düşünmüyorum. E benim düşündüğüm pozisyonlar, gördüğüm pozisyonlar bu kadardı. Hakemle ilgili yapacağım yorum da buydu pozisyonlarla alakalı. Siz de e, yorumlarınızı mutlaka yapın. Ne düşünüyorsunuz bu pozisyonlarla alakalı tartışalım. Ama lütfen yani fikrinizi söyleyin. Gidip e, dünkü videonun altına birisi yazmış işte boş konuşma falan yazmış durduk yere. Ya çok enteresan bir şey yani. Zaten yetmiş kişi var şu anda ya bu kanalda.
yüz kişi falan anca izliyor yani videoları. Adam üşenmemiş gelmiş oraya boş konuşma yazmış. Ya bir dolu ya, ben kendi fikrimi söylüyorum. Beğenmiyorsan sen de kendi fikrini söyle. Zaten olmuş bitmiş pozisyon yani. Hani özüne baktığımızda ne dersek diyelim bir şey değişmiyor aslında. Ama işte yani biz de doğal olarak kendi fikrimizi söylüyoruz. Ya senin de bir fikrin varsa gel söyle abi o zaman yani. Boş konuşma yazmış. Sinirlendim ne bileyim. Nereden de buldun geldin de onun altına yorum yaptın yani. Neyse siz de yorumlarınızı yazın bu pozisyonlarla alakalı tartışalım. Siz ne düşünüyorsunuz? Bakalım. Evet, Çaykur Rizespor Fenerbahçe maçını her yönüyle değerlendirmeye çalıştım.
Evet.
Siz de videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Özellikle maçtaki kritik pozisyonlarla ilgili yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.